Evet, neredeyiz? Tabii ki biz her yerdeyiz. Bakkalları geziyoruz ve Bakkallar ve Bayiler Odası'na başkan adaylığını açıklayan tecrübeli, geçmişi olan bir ablamız Sayın Halide Gelen. Sayın Başkanım, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bakkal esnafımızı geziyorsunuz. Daha doğrusu bakkal amcalarımızı geziyorsunuz.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Benim meşhurumdur bu cümlem.
Evet.
Nasıl gidiyor çalışmanız?
Vallahi çok iyi gidiyor. Ee, burada yani seçimden ziyade baş, bakkal esnafımızla e, hal hatır etmek, durumlarıyla durumlarla ilgili görüşmek. Yani bir, tabii ki elimizden çok bir şey gelmez ama neticede en azından onların dertlerini dinleyerek onların dertleriyle dertlen, dertleniyoruz.
Bakkal amcalarımızın en önemli sorunu ne?
Vallahi bakkal amcalarımızın en önemli sorunu e, başta sigaradaki bu e, kar marjı, tekel, evet tekel ürünlerindeki kar marjı, e,
Sorunu tekel ürünlerde. Bir de büyük A V M'ler mi?
A V M, tabii ki onlar zaten baş, baş şeyi, sorun.
Evet.
İlk sıradaki olan e, sorun zaten A V M'ler, e, büyük yerler.
Evet. Evet.
Ama zaten oralarda şu an yani e, ne diyeyim, elimizden şu an hiçbir şey gelmiyor. Ha, isteriz ki onlar haftada bir ke bir gün de kapalı olmuş olsa bizim esnafımız ondan bile nefes alacak.
Gel.
Ama maalesef yıllardır, yani ben bu işin içinde daha önce de olduğum için yıllardır bu kanun, evet kanun tasarısı gidiyor geliyor meclise bilmem ne oluyor ama büyük A V M'lerle ilgili şu ana kadar herhangi bir şey yapılmadı.
Evet. Sorunlarını biliyorsunuz, sıkıntılarını biliyorsunuz. Evet. Peki seçim ne gün olacak? Hangi aylarda olacak?
Yani yasal olarak dört yılda bir yapılan seçimlerde oda seçimleri Ocak'la Mart arası, Ocak ayıyla Mart sonuna kadar iki bin yirmi altı yılının Ocak bir ile otuz bir Mart arası odalar seçimleri yapmak zorunda.
Evet. Yani iki bin yirmi altının Ocak ayı veya Mart. Peki kaç, kaç oy, oy, oy kullanılacak seçimlerde?
Yasa, e, şimdi iki bin, iki bin civarında, iki bin iki yüz civarında üyemiz var benim bildiğim kadarıyla.
Kaç üyemiz var yani?
E, tabii üyelerimiz e, ne kadar gelir, kaç kişi gelir. Ha bizim şeyimiz, temennimiz hepsinin gelmesi.
Peki bugün Toroslar'dasınız. Diğer e, ilçelerde geziyor musunuz?
Evet. Geziyoruz. Evet, evet.
Peki buradan son olarak bakkal amcalara ne söylemek istersiniz?
Vallahi e, bakkal amcalara ne söylemek isteriz? Biz her zaman bakkalların yanındayız.
Evet.
Bakkal amcaların yanındayız. Ee, daha önce ben genel sekreterlik yaptım odada zaten yirmi sekiz yıl. O zaman da yanlarındaydım. Ha şimdi e, Şaparlar da e, E, seçimde e, beni tercih ederlerse bundan sonra daha iyi bir şekilde, yani var gücümle yanlarında olacağım.
Teşekkür ettim verdiğiniz bilgiler için Sayın Halide Gelen Başkanım.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet, gördüğünüz gibi Bakkallar ve Bayiler Odası'nın iki bin altı yılında Mart veya Ocak ayında yapılacak seçimleri için Halide Gelen ablamız tecrübeli, geçmişi olan bir e, kimliğiyle tanınan e, bakkal amcalardan desteğini istiyor.
Ocak, Mart.
İyi çalışmalar diliyoruz Sayın Başkan Adayım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Biz de iyi çalışmalar diliyoruz.
Kolay gelsin.